Yine salçalı yumurta, yine gece 12. Ya arkadaş bir salçalı yumurta güzeldi vallahi. Özellikle bir de gece acıktığın zaman evde yemek memek yoksa, dolapta biraz biber salçası varsa tereyağı, yoksa sıvı yağ. Kemal Usta, neredesin? Salçalı yumurta yiyeceğiz. Dışarıda -5 dereceye kadar düştü ya. Vallahi donu iki tane mont giymiş, iki tane içlik mişlik pantolon hepsini giymiş. Ama içimizi ısıtacak ne var? Salça. Alay, salçayı alay. Bu özel ev yapımıdır. Evet usta. <laughs> Evet usta. Bismillahirrahmanirrahim. Ama biber salçası olması şart. Normal domates salçasıyla olmuyor. Bence. Böyle biliyor.
Yani
Hamdullah. Yiyeceksen.
Ha,
Doymadın he. Sabahtan da yemek yiyorsun. Oy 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 oy. He, salça biraz kavruldu. Maşallah tava da egri bigri olmuş ha Kemal abi. Bunu değiştirme <laughs> zamanı gelmiş bu tavayı. Bismillahirrahmanirrahim. Batuhan bu senin için. Bu Kemal abi için.
Sonra sabah erken.
Bu Hamdullah için. Yo valla gece. Lan sorsan gece. Mecnun. Gel ye gel.
Ha vallahi gelemem.
Hele gel ye gel.
Kokusu güzeldir aslında.
Kokusu güzel. Kendisi de güzeldir. Hadi gel yoksa kalmıyor ha. Hemen gel. Buz tutmuş ha. Bak elini vur.
Oo.
Başka ne yapılır gece evde yemek yoksa?
Sucuklu yumurta.
Tost.
Sucuklu yumurta. Salçalı yumurta yoksa sucuklu yumurta yapılır he. Sucuk varsa niye salçalı yumurta yapılıyor? He?
Yarın yine usta.
Bismillahirrahmanirrahim.
Senin için. Ha gel.
Bu biraz böyle kalsın burada biraz ısınsın. Donmuş ha. Valla inanmıyorsunuz. He? Bak.
Göster.
Ben normal orijinal yiyeceğim seni. <laughs>
Hele bunu bir anormal ye bakayım nasıl yiyeyim.
He, yani
Zaten bu normal yiyeyim Mecnun yani.
<laughs> herkesi doyuracağız ha. Akşam evde yemek yok.
Yalnız biraz sıcak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zaten bu evde yemek olmadığı zaman bu menü çıkıyor ortaya.
He.
Evde yemek varken kimse bunu yüzüne bakmıyor. Besmele çekti. Evet. Güzelliğe baksana ya.
He Mecnun.
Bitirak değil abi. Mesela?
Sen benim yemek hiç çöpe attığımı gördün?
Yok yok. Yani başkalarına vermiyor ha bitirak.
He? Sen bence bir nefes al. Kimse yok yanımızda. Kemal Usta dedi ben yemeyeyim.
Biraz acele edeyim abi.
Sen bence bir nefes al.
Vallahi zehir gibi olmuş abi. Eline koluna sağlık.
Ciddi o.
Ha vallahi billahi.
Ne? Yiyeyim. Senin için yiyeyim bunu.
Hı?
Mecnun müsaaden varsa ben bir parça daha yiyeyim.
Abi.
Ne?
En güzel yemeği abi valla.
Gözün kalacak, bu gece yılanların gelecek.
Ya
Ben edemem, sen uğraşın.
ya aldım ben.
Mecnun deli hareketleri yapma, ağzını aç. Dolapta varsa iki tane yumurta, biraz salça. Yemişsense bilirsen, yememişsense yedikten sonra bilirsen ne demek istediğimi. Mecnun beni konuşturdu, fark etti. He? Bu ekmek de elimde kaldı Kemal abi. Allah sizi de bizi de affetsin.